Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. E, bu arada videolarımı beğenip kanalıma abone olan bütün arkadaşlara çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşları da kanalıma bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. iki üç gündür iş icabı şehir dışına çıkmıştım. Lesi dişimizi biliyorsunuz daha önceki videolardan. Kızana gelmek üzereydi. Kanaması da vardı ben gittiğimde. Onu içeri koyduk. Çomarı da aslında yanına koyduk ama e, dişi biraz naz yapıyordu çomara. Bir iki ufak tefek kapışmalar oldu arasında. Gel kızım. Gel buraya kızım. Gel. Aferin kızım. O yüzden ben de yola gideceğim için çomarı çıkarmıştım. E, belindeki ip de bunun tasma sıyırma huyu var bu dişimizin. Tasmasını sıyırıyor. O yüzden şöyle dışarı çıkardım diye bir ip taktım. Birazdan içeri aldığım zaman gel. Çıkaracağım onu. Aferin kızım, aferin kızım, aferin. Ee, dişimiz de tam kızana gelmiş. Kanaması falan da kesilmiş. Ee, şimdi çomarı getireceğim yanına. Ee, inşallah eşleşmeyi sağlayacaklar. Çünkü dişi hazır. Kaç gündür de olmadığım için olmadı. Ama kapalı alandaydı. O yüzden bir sıkıntı yok dişi de. Çomar da hemen şurada zaten. Açıp getireyim çomarı da. Kızım. Tedirgin bir şekilde. Neymiş kızım ne? Gel. Gel bakayım kızım. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Biraz ürkek bir hayvan. Bakın hemen zinciri çıkarmaya çabalıyor. O yüzden içeride tuttuk. Çünkü kızanı başka köpeklerle eşleşmesini istemiyoruz. İnşallah sadece çomarla eşleştirebileceğiz. Ben çomarı da alıp geleyim arkadaşlar. Oğlum. Bulut. iki üç gündür köpeklerimi göremiyorum. Çomar, oğlum. Aferin oğlum, aferin. Ne oldu oğlum, özlediniz mi lan beni? Ne oldu Bulut, ne oldu Bulut, ne oldu Bulut? Özledin mi oğlum beni, özledin mi oğlum beni? Nasıl seviniyorlar arkadaşlar. İki üç gündür. Ne, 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 neymiş o, neymiş, neymiş, neymiş Bulut? Badi, oğlum. <laughs> Nasıl seviniyor görüyor musunuz arkadaşlar? Ne oğlum, ne? Neymiş, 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 neymiş? Ben de çok özledim oğlum seni. Aferin benim badime. Aferin oğlum. Aferin.
Ne kadar mutlu oldu beni gördüğü için, görüyorsunuz arkadaşlar. Özledin mi oğlum beni? Ne Bulut ne? Çomar gel bakayım gel. Gel bakayım oğlum gel. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Aferin çomarıma benim, aferin. Oğlum aferin çomarıma benim. Aferin oğlum aferin. Gerçekten aramızda çok güzel bir bağ kurduk çomarla. Beni gördüğü zaman resmen aklı çıkıyor. Çok akıllı gerçekten, çok karakterli bir köpek arkadaşlar. Şuna bakar mısınız masum yüzüne? Aferin oğlum aferin. Bu kadar masum ama gerektiği zaman da çok sert olabiliyor. Değil mi Çomo? Değil mi oğlum? Ne oldu? Ne? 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 Nasıl mutlu oldu ama? Ne oldu? Ne? Ne oldu oğlum? Özledin mi beni? Çomarım? Aferin. Şu sevinci bile gerçekten insana yetiyor. Gördüğü zaman nasıl seviniyorlar? Huzur veriyorlar gerçekten insana. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Ne oldu buddy? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Aklı çıktı aklı. Kıskandın mı sen? Kıskandın mı oğlum? Kıskandın mı oğlum sen? Kıskandın mı oğlum? Tamam oğlum tamam. Bulut. Şimdi çomarı açacağım arkadaşlar. Lesi dişimizin yanına götüreceğim. Ne oğlum ne? Sanki bir şeyler söylemek istiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? <laughs> Mırıldanmasını. Ne Bulut'um ne? Ne oldu oğlum? Ne? Bulut? Özledin mi oğlum beni? Oy oy. Şu hareketlerine, şu masum yüzüne bakar mısınız arkadaşlar? Sanki gerçekten bir şeyler söylemek istiyor. Alo. Şimdi çomarı ben açayım. Dişimizin yanına götürelim arkadaşlar. Oradan devam edelim. Sakin ol oğlum. Evet arkadaşlar, çomarı açtım. Dişimizin yanına doğru. Şşt kızım. Tosun da burada. Hayır. Şşt kızım. Şşt kızım. Sakin ol kızım. <laughs> Dişi çok sert çıktı. Birden atıverdi çomara kendini. Böyle böyle yavaş yavaş yaklaştıracağız. Dur oğlum. Dur çomar. Aferin oğlum benim. Dur oğlum. Dur oğlum sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Çomar da tabii kızanda olduğunu bildiği için bir an önce Lesin yanına gitmeye çalışıyor. Dur oğlum tamam. Dur. Şşt, sakin ol tamam. Birazdan alışacaklar inşallah. Şşt. Kızım. Kızım. Şşt, sakin ol kızım. Şşt. Çomara bakar mısınız arkadaşlar? Çocukça hareketler yapıyor. Çünkü kızanda olduğunu biliyor. Bir şekilde yaklaşmaya çalışıyor. <laughs> Çomar. Oğlum.
Alo kızım. Sakin ol kızım. Şşt kızım. Ben biraz alıştırayım onları. Şşt kızım. Şşt. Sakin ol. Şşt. Dişi çok fena ya. Kızım. Çomar. Ne oldu oğlum? Kızanda olduğunu bildiği için şirinlik yapıyor dişiye. Bakın arkadaşlar. Aferin. Şimdi ben yaklaştırayım onu. Devam edelim. Dişi de bayağı alıştı çomara. Daha çok ses çıkarmıyor. Çomar. Oğlum. İnşallah çok güzel yavrular olacak. Oğlum. Hayırlısı diyelim. İlk eşleşmeleri başarılı oldu. İnşallah bundan sonra bir sorun çıkmayacak. Tosun da burada. Evet arkadaşlar, eşleşmeleri başarıyla gerçekleşti sonunda. Çomar'ın yavruları yolda arkadaşlar. İlk yavrularını sahipleneceğiz inşallah. Hayırlısı diyelim. Çomar, oğlum. Bence çok güzel bir eş oldular. Yavruların da çok güzel olacağını düşünüyorum. Aferin oğlum ha. Çomar. Yaşlı kurt. Yavruları yakında inşallah doğacak. Ortalama e, altmış ile altmış beş gün arası e, hamilelik dönemi olacak dişinin. Köpeğe göre değişiyor. Bazen altmış, bazen altmış beş gün sürebiliyor. Bunu ilk çiftleşme gününden hesaplıyoruz arkadaşlar. Oradan belli oluyor doğum zamanı. E, çünkü ben ona özellikle dikkat ediyorum ki yavrulamaya yakın dişileri iki üç gün kala, hatta bir hafta kala günlük kontrol ediyorum. Ne olur ne olmaz diye. Yavru doğurur, ezebilir diye. Şimdi de genç bir hayvan, tecrübesiz bir hayvan dişimiz. Kızım. O yüzden sık sık takip edeceğiz. Hayırlısı diyelim inşallah. Çomar'ın yavruları çok yakında olacak arkadaşlar. Dediğim gibi zaten dişiden belliydi. Kızana geldi. Ee, çünkü iki üç gündür de içerideydi. Hiçbir köpek de bırakmadık. Başka köpekten yavrusu falan olmasın diye. Çomar oğlum. Çomar da bayağı yoruldu. Aferin oğlum benim.
Aslan oğlum benim. Her şeyin hayırlısı. Kızım. Dişi başta çomara çok saldırdı arkadaşlar. Hatta bir iki yerlerinden tuttu çomarı. Ama sonra alıştı. E, o da normal. Çomarı çok fazla tanımadığı için, eş kabul edebilmesi için biraz alışmaları lazımdı birbirine. E, onu da içeride bırakamadım. Çomara baktım çok yara verecek. Kapalı alanda o yüzden ikisini birden bırakamadım. Mecburen çomarı açtım, yerine bağladım. Sadece dişi içeri kapattık. E, dişi de tam kızana geldi ve izin verdi çomara. Biz de tabii biraz uğraştık, çabaladık. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Bu arada Tosun da burada. Tosun. O da çomara çok havladı, şey yaptı. Çünkü dişinin kızanda olduğunu biliyor. Kokusunu falan aldığı için. Gel. Tosun. Oğlum. Aferin oğlum. Gözü de oradan gidiyor. Sürekli çomara bakıyor. Hatta ilk getirdiğimde zincire falan da vurdu bayağı. Ama bağlı sonuçta. Aferin oğlum. Çok güzel bir eş oldular bence arkadaşlar. Bunlardan özellikle çok fazla yavru olursa iki erkek iki dişi ayırmayı düşünüyoruz. Bakacağız. Tabii ki diğer dişilerimiz de var daha. Sırada akyüz var. Yıldız dişimiz var. Onların da kızanı yakın inşallah. Yakın zamanda onlar da kızana gelecek. Çomarın birçok yavrusunu, bebelerini göreceğiz inşallah. Çomar. Çünkü yaklaşık çomar tahminimce beş altı yaşlarında var. Belki de daha da fazla olabilir. E, o yüzden ne kadar çok yavrusunu alabilirsek o kadar iyi olacak. Daha gençken. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Sizden ricam abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.